Arkadaşlar, Miner'ın Cat Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün tekrar bu anahtarlık Hello Kitty ve Pati ve Temu koleksiyonuna devam ediyoruz. Bunları yapıştıracağız. O deminki part 1'de arkadaşlar. Onu bir 3-4 gün önce mi ne çekmiştim? Yok, 2-3 gün önce falan çekmiştim, evet. Bugün çekiyorum işte. Bunları böyle çıkartıp sticker yapıştıracağız. O zaman hadi geçelim. Yine. Anahtarlıktan bu sefer en büyüğü, bu sefer en küçüğünü almak istiyorum. Bu diğer videomuza kalıyor, part 3'e. Son bu arada bir tane koleksiyonumuz kalıyor. Yani Hello Kitty'den iki tane, mesela bundan alacağım. Bir tane kalıyor. Hepsinden bir tane kalıyor. Bunu alıyorum. Vazgeçtim. Bunu koyuyorum. Bir tane kaldı. Bundan da bir tane kalıyor. Bu sefer küçüğünü alacağım. Ben gördüm sanki içinde ne olduğunu. Neyse. Pati koleksiyonumuzdan bunu alacağım. Koyalım. Temu koleksiyonumuzdan büyüğünü alacağım. Kesin bunun içinden tahmin etmeyeceğim. Neyse, açalım o zaman biz. İlk anahtarlıktan başlıyoruz. O zaman biz açalım. Açıyorum. 3, 2, 1. Ne çıktı, ne çıktı, ne çıktı? Bir numara çıktı. 3, 2, 1. Çok tatlı. Bakın burada bir kekimiz var. Kurdele. Burada iki tane Galatasaray <laughs> renginde süsler var. Kalp var. Çilek var böyle. Bu şekilde. O zaman bu kaç numara? Bir. Çıkaralım. İnşallah çıkarabiliriz. Hep aynı şey oluyor. Ay, çıkmak üzere. Sizi biraz bekleteceğim ama. Ha, çıkıyor çıkıyor. Dondu ya. Uuu, çok güzel. Bir numara dediğim gibi. Çok tatlı. Ben bu koleksiyonu çok sevdim. Çok eğlenceli. Herkes yapıyor. Ben de yapmak istedim. Dediğim gibi 3-4 gün aldı. Şimdi Temu koleksiyonumuza geçelim. Bence bu sefer bundan çıkacak. Ya da arkasında numarası yazıyor ama ben bakmayacağım. Sürpriz olsun. Bir dakika. Ay, ben gördüm numarasını, neyse. Burada böyle Temu yazıyor. Burada numarası yazıyor. Siz bakmayın burada. Yoksa size sürpriz olmaz. Ben gördüm ama. Önemli olan sizin görmeniz zaten. Ay. <laughs> Size söyleyeyim mi? Bir numara çıktı. <laughs> Çok tatlı. Ben zaten bunu bekliyordum. Bakın. Paten çıktı. Temu'da satılıyor. Reklam değildir. Çıkaramadım yine ya. Ya bak bak bak, sinirleniyorum. <gasps> Çok tatlı. Bunun arkasına yazmayı unuttuğum için bunun burasına yazmıştım. Yırttığım için gözükmüyor şu an. Yapıştıralım.
Şöyle bu şekil. Pati koleksiyonumuzdayız. Pati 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 pati. Pati. Cart. Çektik. Açamadım. Açamadım. İnşallah kağıdı yırtmamışım. Ha yok, yırtmamışım. Sticker yani, kağıdı değil. Yani sticker'ın içindeki kağıdı. Bir numara çıktı sanki. Bir numara. Gözükmüyor olabilir burada ama. Evet, gözükmüyor sanırım. Biraz kurşun kalem yazdığım için. Böyle inekli, inek desenleri var. O zaman sticker çıkartıp yapıştıralım. Yani sticker diyorum. Arkasını çıkmıyor. Yine çıkmıyor. Çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Ben çıkartıp geleyim o zaman. Sonunda çıkardım arkadaşlar. Cart. Çok eğlenceli çıkartmak. Evet, yapıştıralım. Pati koleksiyonumuzdu. Hello Kitty koleksiyonumuz. Balerin çıkmıştı. Bu çıkmıştı diğer seride. Bu ve bu çıkmıştı diğer seride yani. Hello Kitty. Çok eğlenceli ya. Özellikle arkasındaki şeyi çıkarmak. <gasps> Çok tatlı. Bir numara. Özellikle arkasındaki şeyi çıkarmak ve yapıştırmak. Bir de böyle bir çantası var. Çanta taşıyor elli şapkası tipi çantası tekrar. Çıkaramadım ya yine mi? Ben bunu çok şey yapıştırmışım. Zor herhalde. Ne biçim yapıştırmışım ben de anlamadım. Çıkartıp geliyorum. Sonunda çıkarmayı başardım. Burası kaldı. Yo, yine çıkaramadım. Yırtıldı şurası. Hı. Bir numaraydı değil mi bu? Bitti herhalde. Evet, bitti arkadaşlar. O zaman arkadaşlar diğer seride görüşmek üzere. Diğer seride görüşmek üzere. Bay bay. Like, yorum, abone.